Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi şu anın enerjisiyle sadece bir doz aklımızdaki kişi. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerden çok küçük haberler getirdim size. Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana DM'den ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım. Kolektifimin aklındaki kişi sadece bir doz. Şu anın enerjisiyle kolektifimle ilgili ne düşünüyorsun? Düşüncen nedir? Adalet, kılıç onlusu, acı çekiyor. Adaletsizlik yap. Ay, çok kötü durumda bu kişiler arkadaşlar ve aşıklar. Bakın, size zamanında yapmış olduğu büyük haksızlıklar var, adaletsizlikler var. Bu kişi bunun farkına varmış, bunun bilgeliğine, aydınlanmasına varmış ay kartıyla. Ve sizi ne kadar sevdiğinin, duygularının farkına varan bu kişiler öyle bir can acısı, öyle bir pişmanlık, öyle bir can sıkıntısı yaşıyorlar ki sıkışmış kalmış, sırtından bıçaklanmış, ne yapacağını bilmeyen bu kişiler sizin onun gerçek aşk olduğunuzu düşünüyorlar. Özellikle gece olduğu zaman, gündüz belki bir şeylerle oyalanıyorlar ama gece bu adaletsizliğin, ilahi adaletin tecelli ettiği saatler gece. Bunların kafasına kafasına vurduğu enerji. Hadi bakalım devam edelim. Bir doz kolektifimin aklındaki kişi. Asa ikilisi. Çölde kalmış, kurak, ne yapacağını bilmeyen, adaletsizlik yaparken hiç düşünmeyen bu kişi şimdi öyle bir pençesine düşmüş ki adaletin, sistemin pençesinde olan, uğraşsa da çıkamayan, yere serilmiş, gerçekten acı çeken ve sana olan, kolektifim sana olan duygularının farkına varan birisi. Şimdi sizi uzaktan izliyor ve sizin tuttuğunu koparan, akıllı, zeki, başarılı bir dişil ya da eril enerji olduğunuzun farkına varmış bu kişiler. Ve Biraz da sivri dillisiniz. Siz ona karşı sivri dil kullanmışsınız. Ama diyor ki bu seksi, bunu herkes isteyebilir. Ben bunu kaybetmemeliyim. Ben o yanımdan ayrıldıktan sonra çok şeyin farkına vardım onunla ilgili. Onun değerinin farkına vardım. Kupa onlusu arkadaşlar. Aşıklar kartı, ay kartı ve bunun yanında İmparator, Sultan. Bakın. Karşınızdaki kişi narsist, bencil, ben bilirim, ben yaparım, her şeyi benim dediğim gibi olacak diyen bir enerji. Şu anda öyle bir aşkın pençesine düşmüş. Zaten narsist dediğimiz zaman hani sevgisini, duygusunu belli etmeyen, hep karşıdakini aşağıya çeken bir enerjiden bahsediyoruz. Şimdi sizin konumunuzun ne olduğunu anlayan, pişmanlık içerisinde olan bu kişiler sizinle aşıklar kartı ve kuponlusu tam bir tamamlanma. Sizin üzerinizde hakimiyet kurmak için harekete geçecek olan bu kişiler bakalım harekete geçecek mi? Aklımızdaki kişi sen kolektifime doğru geliyor musun? Harekete geçecek misin? Bazı şeylerden özgürleşmem gerekiyor. Özgürleşir özgürleşmez geçeceğim ve ben çok dua ediyorum. Çok pişmanım. Canım çok yanıyor dedikleri sizin için de dua ediyor aslında bu kişiler. Ve bulunduğum yerde mutlu değilim. Ben hemen oradan uzaklaşıp sizin alanınıza girecek olan bir aklınızdaki kişi görüyorum. Çünkü aydınlığı sizin yanınızda olduğunu düşünüyor bu kişiler. Ne diyebiliriz? Güneş, aşıklar, imparator kuponlusu. Bunun üzerine kart çekilir mi arkadaşlar? Şems ve güneş ruh eşi egodur. İmparator da egodur. Ama şimdi egolar bir kenara bırakılıp bu kişilerin size doğru geldiğini görebiliyorum ben. Tamamlanmak için tam bir tamamlanmaya geliyorlar. Evlilik teklifi ya da sizi alanınıza alacakları bir enerji. Aslında her ikiniz de karşılıklı yoğun duygular içerisindeymişsiniz bu ilişkide. Fakat o narsistliği, bencilliği yüzünden bu duygularını hep gizlemiş, size vermemiş, akıtmamış. Akıtan siz olduğunuz için sistem de size şöyle bir geri çekil demiş. Sen çok veriyorsun, ben seni koruma altına almam gerekiyor demiş.
Ve birli vade. Bir gün için, 24 saat için aldım, kabul ettim. Eylem var, aranızdaki kara bulutlar dağılır. Artık verilecek olan kararlar verilir ve bir barış ilan edilir dedi bana. Zaten şuna bakın. Aşıklar, birli vade ve sultan, imparator, sizinle tamamlanmaya gelmek isteyen birisi ve şans, güneş. Şimdi bu kartlara ne demeli? Ben bu kartları alır, kabul ederim canı gönülden. Ve şimdi bu kişiler ayrı kaldığınız sürece sizi takip etmiş mi? Geleceğini teyit ettik. Para şahı, para kralı toprak grubundan olabilir bu kişiler ya da toprak grubu enerjisinden. Ve asa dörtlüsü, ya bu insanlar bu yaşamış olduğunuz yıkımdan sonra zaten baya baya bir yokluk bilinci içerisine girmiş ve bulunduğu yeri yakıp yıkıp her şeyi bitirip arkada bırakıp sizin alanınıza giriyor bu insanlar. Çünkü benim kolektifimin duaları kabul olmuş. Hadi ilahi adalet tecelli edecek bu ay. Asa dörtlüsü, o kişiyle bir kutlama, bir ne bileyim düğün ya da bir evlilik teklifi ya da bir resepsiyon, bir yerlere katılma gibi bir durumunuz da olabilir. Çünkü kutlamanız var karşılıklı. Bakın para onlusu, para kralı, para dokuzlusu. Bakın nasipler, aşk, sevgi, bütün olan durumlarda hep yükselişe geçtiğiniz bir enerji. Vermiş olduğunuz yıkım kararı sizin hayrınız olmuş. Bu kişiler iyi ki gitmişler. Şimdi geliyorlar ki bir şeyleri toparlamak için geliyorlar. Ve para ikilisi, aşk ve parayı yani işi dengeye getirecek olan kişiler. Sizden biraz korkabilirler. Sizinle alakalı endişeleri olabilir. Siz kestirip atabilirsiniz ama sonuç ne olur derseniz birleşme. Kadersel bir döngünüz var. Bu döngü tamamlanmamış. Tekrar bir araya gelip bu döngüyü tamamlamanız gerekiyor. İki arada bir derede burnunun ucunu göremeyen sonunda imparatoriçemizi de verdi. Şahnur.
Tercihi sizden yana olacak olan bu kişilerin denge, bu ilişkiyi dengeye getirecekleri bir enerji. Size şunu söyleyeyim, sizi sürekli uzaktan izliyor. Peki sen kolektifimi kıskanıyor musun? Kıskançlıkla ilgili. Kavgayla geliyor arkadaşlar. <laughs> Kavga edeceksiniz ama sonuç ne olur? Mutluluk olur. Dünya kartı. Evet, kıskanmış, çok izlemiş sizi uzaktan. Kıskançlık enerjisine girmiş ama bu kıskançlık enerjisi de sizin hayrınıza olmuş. Hareket, asa şövalyesi, çok hızlı bir eylem. 24 saat için aldım, kabul ettim. Bakalım şuradan bir kart ve cesaretini toparlayıp geliyor arkadaşlar. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.